Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosuyla sizlerleyiz. Muhteşem ikiliden gelen bu güzel görüntüler takipçileri ve sevenleri tarafından büyük bir merak ve ilgiyle izlenmeye başladı. Sevilen oyunculardan gelen muhteşem görüntüler sizler için kanalımda. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.